Günaydın arkadaşlar. Trafik sesi için kusura bakmayınız. Ben sabah sabah adliyeye gidiyorum. Bugün yine bir kadın cinayetinin davası var. Öldürülen bir kadının davası var. Ama bugünkü ismi söylediğim anda birçoğunuz hatırlayacaksınız bence. Aleyna Çakır, Sema Efe'nin davası. Ümitcan tarafından öldürülmüştü. Hatırladınız mı? Ankara'da iki bin yirmi ya da yirmi bir, iki bin yirmiydi galiba. Müge'de de bayağı uzun süre işlendi bu olay. Ee, insanlar bak hani e, herkes çok emindi Ümitcan'ın öldürdüğünü. Tüm kanıtlar ortadaydı. Ama güçlü bağlantıları vardı. Muhtemelen siyasilere kadın pazarlamışlardı. Ellerinde görüntüleri vardı. Bilemiyoruz ama bir şekilde Ümitcan'a dokunmadılar. Hatta süreci hatırlamayanlar için şöyle de bir şey yapayım. Ümitcan, Ümitcan'ın annesi intihar etti dendi. Ama intihar değil, öldürüldüğü düşünülüyordu. Ümitcan'ın annesi peki neden önemliydi? Çünkü yetiştirme yurdunda çalışıyordu kadın. Ya işte bunların hepsini yaşadık. Yine hiçbir şey olmadığı zamanlar. Tabii ki Ümitcan'a da burada hiçbir şey olmamıştı arkadaşlar. Ümitcan'a hiçbir şey olmamıştı. Sonra ne olmuştu? Ümitcan gidip başka bir kadını öldürmüştü. Ve başka kadını öldürdüğü için de tutukluydu. Eğer Aleyna davasından ceza almış olsaydı en azından o kadın hayatta kalabilirdi. Böyle böyle şeyler. Aleyna'nın davasından ceza alsın gerçekten artık çok istiyorum. Bakalım karar duruşması mıdır emin değilim. Çünkü bu davaya daha önce hiç gelmedim. Size bir şey söyleyemeyeceğim onun hakkında. Ama şimdi bir gidip şeye bakacağım. E, davaya gireceğim. Sizi sonucu, sonucunu söylerim. Arkadaşlar, hayatımıza aldığımız adamlara dikkat edelim. Zira bu ülkede bizi koruyacak bir yargı yok, bizi koruyacak bir kolluk yok. Ya gerekirse yalnız kalalım. Ama kendimizi bu mallara heba ettirmeyelim ve kız kardeşliğin kıymetini bilelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.